Selamünaleyküm arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Nasılsınız? İyi misiniz? Değerli takipçilerimizi sorarsanız biz iyiyiz arkadaşlar. Bugün dışarıdan başladım arkadaşlar. Bu dışarının temizliğiyle başlayalım. Biraz dışarıyı görelim. Tavuklarımız bahçeyi temizliyor bir yandan. Ekmek yaptık yapalı bir kere süpürdük. Ondan sonra süpüremediydik. Şöyle Mustafa bugün evde toparladı şöyle güzelce. Mustafa da haftaya gidecek inşallah. Böyle bayağı şey oldu. Dedi anne dedi ben bugün dedi bahçeyi temizleyeyim süpüreyim dedi. Hep zeytin dalı arkadaşlar. Bir de tavukları olunca çabuk kirleniyor. Çok kirleniyor bir de. Şöyle şurada muşambalar falan var. Onlar da bizim tavuk beslediğimizi bildikleri için birkaç komşumuz sağ olsun kapıya ekmek bırakıyorlar. Mustafa da ekmek şeyleri parçalamış. Ekmekleri ıslamış oraya da tavuklara vermek için. Şunları da ıslattı Mustafa şey olsun diye. Kurt yatıyorlar soğusun diye. Belli zaten ıslak oldu baksana. Üstünde tüy de kalmamış yata yata. Şunlar şu Mustafa'nın yeni köyden getirdiği. Şu da Mustafa'nın köyden getirdiği. Şu da Mustafa'nın. Ha ekmek bak burada ıslamış. Ekmeği burada ıslamış şöyle. Güllerimiz daha açılmıyor. Zamanı var herhalde. Burada daha asmalar masmalar yeşil. Şu da benim reyhanım arkadaşlar. Geçen de pencerede gördünüz ya bunu. Ne oldu biliyor musunuz? Pazarda bizim bir abimiz var tablacı. Pazara giderken pazarın kenarına şey kuruyor, tezgah kuruyor böyle. Kıyafet satıyor. Baktım elinde bir şey, yeşil bir şey var. Aa dedim o ne dedim, reyhanı nereden buldun dedim. Sonra reyhan olduğunu gördüm. O nereden buldun dedim. Dedi bir yerden kopardım dedi. Ben de reyhanı çok severim. Bir dalını bana uzattı. Yok yok dedim, al al dedi. Ben de neyse aldım arabanın içine attım. Attıktan sonra eve de getirdikten sonra dedim bir ıslayayım hele dedim. Belki dedim şey olur dedim. Isladım, canlandı. Sonra artık şey vermeye başladı. Aşağıdan ne ona köklenmeye yani şey yapmaya. Ondan sonra damar verdi. Damar verdikten sonra bunu eşim böyle zeytin tenekesine dikmiş böyle. Ondan sonra çiçek bile açmış maşallah. Bakın sana mis gibi de kokuyor mübarek. Çamaşırları serdim. Abdullah'ın havlusu, Mustafa'nın gömleği böyle serdim bunları. Böyle kurusun diye. İncir maşallah bu incir de yeşili tutuyor ama gerisini görmüyor. Daha hala üstünde var. Hı.
Naneler de maşallah ışkınlamış. Mübarek. Oh, mis gibi kokuyor. Anam kuşa bak. Görüyor musunuz arkadaşlar? Hasta mısın sen orada? Hı? Hasta mısın? Ne oldu sana oraya yapışmışsın öyle? Hı? Ne oldu sana öyle? <laughs> Öbür dala geçti. Korktu herhalde. Ürktü. Ürktü, ürktü. Burada hava güneşli. Bugün. Dün selsele gitti. Bugün güneşli. Şöyle karşı binanın ne güzel balkonuna güneş vuruyor. Keşke benim de öyle bir balkonum olsa da güneş vursa da otursak ne güzel. Çayımızı içsek. İşte bugün başka bahçe temizliğiyle başladık arkadaşlar. Mustafa buraları süpürüyor. Zaten süpürmüş bayağı, her yeri süpürmüş şöyle. Süpürmüş, oradan beri toplamış getirmiş. Buraları da süpürmüş. O yokken ben süpürüyordum. Bazen eşim süpürüyordu. Kime rast gelirse o süpürüyordu. Şu masanın altında kaldı. Kapıyı da açık bıraktı gitti. Fırına gittiydi o da. Mustafa da orada çömelmiş oturuyor. Ne yapıyorsa. Bura ana yol üstü arkadaşlar. Şu karşıda binanın altında şu görünen bina var ya ta uçtaki, onun altında BİM var. Şurada da şöyle. Da orada da şok var. Görünmüyor ama. Ne yapıyorsunuz? Hı? Gidin şurada ekmek attı çocuk, yiyinsene. Arkadaşlar fasulye ısladıydım. Tam ıslanmamıştı. Şöyle elimi yakmadan alayım da. Tam ıslanmamıştı. Ben de bir aşırı kaynasın diye ocağa koydum şöyle. Bu şimdi bir kaynasın. Biraz şöyle bir 5 dakika falan kaynasın. Ondan sonra zaten düdüklüye bastıracağım. Akşam yemeğimi düdüklüde yapacağım arkadaşlar. Bu biraz şöyle 5-10 dakika daha beklesin. Ondan sonra daha Rümeysa'nın gelmesine var çünkü. O gelene kadar yemeğimiz hazır olur. Yanına da bir pilav pişiririz güzelce. Zaten kuru fasulyeyi nasıl bastırdığımı, nasıl yaptığımı da sizlerle beraber göstereceğim inşallah arkadaşlar. Biraz sonra yemekte görüşelim.
Evet arkadaşlar, güzelce etimizi ocağa koyduk. Fasulye biraz haşlandı, biraz da bekleyince şişti güzelce. Etimi de koydum, biraz kaynadı. Suyunu çekti. Biraz da yağda kavuracağım. Soğanlı salçasını ayarladım. Biraz da bulgur pilavı pişireceğim. Şöyle. Azıcık da yanına pilav pişiririm şimdi. Onu düdüklüye koyduğum zaman pilav da ocağa koydum mu güzelce yan yana pişerler. Soğan da böyle kavrulsun arkadaşlar. Düdüklüye koydum zaman şimdi düdüklünün içini göremezsiniz. Derin olduğu için. Onun için tavada dedim şey yapayım, karıştırayım. Sonra düdüklüye dedim şey yaparım. Aktarırım dedim. Geçen de öyle yaptıydım çünkü. Bunun kapağı nerede? Ay belim.
Fasulyenin de sonu kaldıydı zaten. Onu geçen sene bu zamanlar var ya, kışın mıydı neydi işte. İspir fasulyesi çok hoşuma gidiyordu. Seviyordum, o çok güzel. Eşime dedim al al diye aldıydı o da. Bu zamana kadar yedik. En sonu buymuş. O gün dolabı karıştırırken gördüm ben de. Bir bakayım kim gelmiş. Şöyle iyice bir karıştıralım arkadaşlar.
Abdullah da yiyecek aldım ben geldiğimde gel. Anne sordum abi hangi çekirdek iyi. Ana. Ben bunları unuttum lan.
Çekirdek.
He şey dedi oradakiler dedi iyi dedi. Amigoların şeyleri iyi dedi. Çekirdeği dedi.
Abi bakar mısın ne?
Tuzsuzu var dedi, tuzlusu var dedi.
Şu mor mu?
Hangisini seviyorsan dedi.
Hı?
Ne?
Ha yok. Bir tane mor cips çıkmış, tamam mı? Apo yiyemiyor sanki dedi bak.
Ne çıkmış?
Şimdi
Şunu mu yiyeceksin?
Akşam gidiyoruz ha.
Ha, tamam işte o yüzden diyorum şimdi.
Hadi yemek yiyemezsiniz şimdi, bunu yersiniz.
Yeriz yeriz.
Dur elleme. Bak ne yap biliyor musun? Bak ne bak.
Dur arkadaşlar.
Yarın sınavın var mı?
Bir dakika oğlum, susun hele.
Yok yine çalışacak.
Ben yarın okula gideceğim mi?
Gideceğim.
Gitme diyecektim de.
Hoca soruları çözdürecek çünkü gitmem lazım.
Al o zaman şunu şey yapak bak.
Gel hadi.
Al. Gelin ben.
Karnım ağrıyor ya.
Bunlar da bir karın ağrısı. Allah'ım bu karın ağrısı geçmedi. Bu diyor karnım ağrıyor. Babası diyor karnım ağrıyor.
Bir benle sen sağlam ana.
Herhalde bu gidişle benden nalları dikeceğim, az kaldı.
Aman aman Allah korusun. Öyle deme. Üzülüyorum bak.
Bismillahirrahmanirrahim dedik. Kapattık arkadaşlar ağzını. Şunu, şu düdüklünün, şu düdüğünü açık koyuyorlarmış kimileri. Ben bunu öğrendiğimden beri bu düdüklüyü hiç orasını açık yapıp da ben şey yapmadım, bilmiyorum. Ben hep böyle kapalı yapıyorum. Onu ben ağzını açık unuturum öyle. Ben unutkanım zaten. Onun ağzını unuturum öyle. Uçar havaya. Onun için şu an bu fışlamaya başladım ya arkadaşlar. Ben de pilavımı pişireyim. Bulgur pilavı pişireceğim zaten. Ben de pilavımı pişireyim. Sonrasında tekrar görüşelim canlarım. Hadi. Bak düdüklüden beni görüyor musunuz mu?
Bak akşam mı?
Öğlen. Akşam. Akşamı ne bilek biz. Öğlen de işte namazı kıldıktan sonra. Selamun aleyküm dedin. Biz dedik herhalde şurada konuşuyor.
Aziz Allah şefa sen
Otomobilin sürücüsü bayılmış. Adam durdurmaya çalışıyor.
Aman ha.
El freni çeksene dayı. Ne iş baba ya? Allah Allah, kendisi olsa konuşur ha.
Kendine hiç haber yok. Yazık lan. Böyle ben çok korkuyorum ha. Arabalarda öyle sürerken kalp krizi falan geçiriyorlar.
Efendim dener misin? Duymadım.
Kimden konuşuyorsun kız?
Ben defteri biraz karışık yazdım. Onu temiz kağıda geçiriyorum şu an. Geçireyim öyle atayım, olur mu?
Arkadaşım konuşuyor.
Sınav var ya, matematik sınavı.
Ha, tamam tamam, atarım şimdi. Rica ederim, hadi görüşürüz.
En güzeli bizim okul kardeş.
Kim Rümeysa?
Betül Betül.
Ne diyor?
Adam ölmüş mü yoksa?
Anne ne diyor?
Bayılmış. En güzeli bizim okulu valla. Adamlar cevabı yazıyordu. Ben de dedim kardeş bana at. Atıyorduk. Telefondan kopya çekerek sınav yapıyorduk. Tabii bir kere matematikten kopya çektim. Sonuç 15. Bir tek o düşük oldu ha. Diğerleri hep yüksekti.
Sen anlat dedim. Bugün hocam 12 demişti. Sonra 13, 13 çok yüksek aldım demişti. 13 demişti.
He.
Videoda. Diyor ki Ayşe 92, Fatma 89 diyor. Sonra Fırat kim diyor? Benim hocam diyor. 12 diyor. Sonra diyor ki oğlan şaşırıyor. Hoca diyor ki çok çalışmalısın diyor. Oğlan çalışıyor çalışıyor gece gündüz. Sonra bir daha sınava giriyorlar. Ayşe 100, Fatma 90. Fırat diyor. Çok yüksek almışım değil mi hocam diyor. Aynen diyor, 13 diyor. Bir puan yükselmiş. <laughs> 9. sınıftayken matematiğin biri 85'ti, biri 50 idi. Onda yüksek aldım. 10. sınıfa geçtim. İki sınavın sonucu da 5. Lise çok güzeldi ya.
Neyse hayat mektep oku biraz da oğlum.
Evet arkadaşlar. Yemeklerimiz bugünlük böyle kuru fasulye. Valla çok güzel olmuş. Düdüklüde de tam güzel pişmiş. Turşumuz, kışlık süs biberimiz daha geçmedi. Salatamız, bulgur pilavımız arkadaşlar. Arkadaşlar bugünlük videomuz bu kadar. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın. Kanalımda kalın.
Aynen güle güle. Allah'a emanet olun. Allah gönlünüze göre aklınıza hayırlı nasip etsin.